يا أهلا وسهلا.
هذا عاداتكم يعني.
أهلا وسهلا kaymakamım.
الله يبارك
Belediye Başkan Yardımcısı.
الله يسلمك.
Evet. عتاد كثير عتاد. Sizleri buradan ağırlamaktan ve Müsteşar Bey'i büyük bir memnuniyet duyduk. Midyat, dillerin ve dinlerin kesiştiği bir buluşma noktası. Yüzyıllardır Süryani, Arap, Kürt, Ezidi çok güzel bir atmosfer içerisinde ve kardeşçe yaşamaktayız. Allah'a şükür bugüne kadar hiçbir olumsuz bir davranış olmamıştır. Ve şu anda bu hoşgörü nedeniyle gerek Midyat'ta ve gerekse Mardin'de çok sayıda dizi film ve film çekilmekte. Bunun temel ana sebeplerinden biri de Midyat'taki ve Mardin'deki hoşgörüdür.
Yıllardan beri, uzun süreden beri devam eden Kuveyt-Türk ilişkilerinde süregelen kardeşliğin bugün bir perçinini daha sizlerin sayesinde atmış oluyoruz. Umarız ki biz Kuveytli kardeşlerimiz de medeniyetin kesiştiği Midyat'ımızda ağırlamaktan memnuniyet duyarız. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz.
ماردين وميديات هما واحد بالنهاية، ولكن كان لي الشرف بزيارة أخي وصديقي، زارني في أنقرة، فأحببت أن أرد الزيارة بمثلها.
Diyor ben de burada olmaktan çok çok mutluyum ve burası benim için de çok gerçekten diyor önemli Midyat'ta olmam ve Sayın Başkanım da bizi Ankara'da ziyaretimize gelmiştir. Orada bir hukukumuz olmuştur ve ben de o ziyareti tekrar Ankara'ya, Midyat'a kendisini ziyarete geldim diyor.
بالإضافة إلى أنني منذ وصلت إلى تركيا كسفير لدولة الكويت،
Ben diyor Türkiye'ye gelip büyük elçilik başladığım andan itibaren diyor.
كل الناس المحيطة فيني هم من ماردين بصورة أو بأخرى.
Bu da diyor benim diyor Türkiye'ye ve Ankara'ya büyükelçi geldiğimden itibaren diyor ve tanıştığım ilk insanlar diyor Mardin ve Midyatlı. Komşuları.